Bu hafta Veet epilatörünü anlatıyorum. Herkese merhabalar efendim. Bu hafta size bence benim bu ürüne haksızlık ettiğini düşündüğüm bir ürünle sizi tanıştırmak istiyorum. Veet epilatör, şu elimde görmüş olduğunuz, daha önceden hiç gördünüz mü bilmiyorum. Ayrıca ben daha eski videolarımda böyle bir şey yaparken, işte kullanmaya memnun kaldığım ürünler gibi bir şey yaparken kendisinden de bahsetmişim ama hani böyle bir sürü şeyden bahsederken bundan da bahsetmişim. Kesinlikle çok ayıp. Ben gerçekten de hem bu ürüne haksızlık etmişim hem size haksızlık etmişim. Şu ana kadar sizi bu ürünle tanıştırmadığım, size bu ürünü anlatmadığım için. Belki de biliyorsunuz çünkü çok yeni bir ürün değil bu. Ben de bu ürünü rahat 5 senesi var aldım. Çünkü gratis o zamanlar bir indirim vardı. Tam parasını hatırlamıyorum. Ya 100 liraydı ben daha ucuza aldım ya da ben 100 liraya aldım. Öyle bir şey vardı. O zamanlar aldığım bir ürün. Peki ben bu ürünü ne için kullanıyorum? Bu ürün nelere yarıyor? Ben bu ürünü arkadaşlar yüzlerimdeki tüyleri kısaltmak ve kesmek için kullanıyorum. Şöyle ki, bunu sizinle ustura videomda da anlatmıştım. Şimdi eskiden beri benim cildim böyle ağda yapıldığında, bir şey yapıldığında sivilcelenen, işte böyle küçük küçük kıl çıkarken küçük küçük minik minik sivilce yapan bir yapıya sahip maalesef ki. O yüzden de hani böyle şu kaş ortasına bile, alnıma diyecektim, tövbeler olsun. Böyle küçücük bir ağda yapıştırıp çekenler de temiz olsun ve Allah görmeyin beni yani. Şurama kaçırdıkları an sivilce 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 dökerim. Ya da şuralarınızdaki tüyleri böyle iple miple bile benim alsalar çıkarken sıkıntı yaşarım. Yani kılı kökünden böyle kopararak alındığında yüz bölgemde problemler yaşıyorum. O yüzden de böyle hep bir şey bulmaya çalışıyorum. Alternatif ne yapabilirim, ne yapabilirim diye. İşte bu ürünle de o zamanlarda tanıştım. Çünkü böyle ne kadar yani ben çok tüysüz kızlar var. Çok öpüyorum kendilerini ve saygılar duyuyorum. Ama genelde bir tık daha böyle esmerseniz benim gibi şuralarınızda falan hafif hafif tüyler olur. İşte şu foil kısmı denilen yerlerde tüyler olur. Bazımızda daha da fazla olur ve böyle biraz daha yaşımız kemale erdikçe ya biz bunlardan bir kurtulmak istiyoruz'a geçeriz. İşte o noktada bu sizin müthiş işinize yarayacak. Çünkü şöyle bir ürün bu arkadaşlar. Bayağı şöyle açayım size bir göstereyim. Tek bir pille çalışan ve bir pili koyduğunuzda <laughs> bayağı uzun süre giden. Ben en son pili yani ne zaman koyduğumu hatırlamıyorum. Şu şekilde tek modda çalıştırabileceğin sesini duyuyor musunuz? Pilli bir ürün bu. Bunu kaş çevrenize, istiyorsanız yüzünüze, istediğiniz şekilde uygulayabiliyorsunuz. Ne yapıyor? Bu ürün asla kılı kökünden almıyor arkadaşlar. Tek yaptığı olay, bu arada onu da söyleyeyim, tüyünüzü şey yapmak, kısaltmak ya da kesmek. Yani aslında benim ustura videomu izlediyseniz ustura videomda da aynı şeyle başlıyorum. Benim böyle bir problemim var. Kaş bölgeme bu yüzden bunu kullanmaya denedim, memnun kaldım diye. Aynı şey işte Bunun için de geçerli. Peki Aysel niye o zaman usturayı bize o kadar övdün, yüzüne kullanmıyorsun diyorsanız ben o zaman da onu videoda söylemiştim. Galiba ben o zaman hatta o videoyu çekerken tüm yüzüme kullanmamıştım. Hatırlayamadım şimdi, çok geçti. Ben şu an usturayı tüm yüzüme kullanıyorum. Onu bir söyleyeyim. Hani ustura soru işareti varsa kafanızda, ama bunu maksimum yılda 2 kere yapıyorum. Orada da aslında birazcık daha amacım tüyü zaten kısaltma işlemini bununla gerçekleştirebildiğim için şöyle bir derimi temizlemek gibi bir şey. Çok derinlemesine peeling gibi düşünebilirsiniz böyle. Hani oradaki o deriyi temizlemesi hoşuma gidiyor ama ben bunu açıkçası yılda 2 kere yapıyorum. Çünkü çok da güvenemiyorum kendi kıl köküme. Bazı insanın yani mesela kaş bölgemde hiç sıkıntı çekmedim. Açıkça söyleyeyim. Hiçbir zaman daha koyu çıkmadı. Zaten ustura şeyinde de onu anlatıyorum. Videomda da onu anlatıyorum. Ama yine de böyle yüzüme çok fazla öyle keskin bir şeyi dakika başı sürmek istemiyorum. Cildimi çok da fazla üst üste üst üste üst üste yaparak tahriş etmek istemiyorum. İşte onun için bunu kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? Şimdi bu ürünü aldığınızda bu ürünün içinden bir şey söyleyeceğim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu ürün bu video sponsorlu falan değil ha. Bayağı böyle ürüne aşk içinde yaklaşıyorum da hiç Veet'in benden haberi bile yok, merak etmeyin. Yani bayağı yılların deneyimini tüm samimiyetimle sizle paylaşıyorum. Şimdi bu ürünü aldığınızda arkadaşlar şöyle 2 tane başlık çıkıyor içinden. Galiba bunu daha çok yüz için düşünüyorlar. Bununla da yapabilirsiniz. Bu da daha çok böyle kaş çevresi için. Bir de şöyle üzerine takabileceğiniz şeyler var. Bunların ismini bilmiyorum. Aparatlar var. Bu da şundan dolayı. Bunu söylüyorum neyden dolayı oldu. Şimdi bu normalde yüzün hepsini hani kesebilmek için kullanılmış. Bu da kaş için. Şöyle bir uzun kısmı var. Görebiliyor musunuz? Beni netliyor ısrarla. Ha. Bir de şöyle kısa kısmı var. Bu da şöyle kaşınızı kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen anlatıyorum. Hepsini deneyerek anlatıyorum. Şimdi mesela ben bunu nasıl kullanıyorum? Ben genelde bu başlığı kullanmayı seviyorum. Ama böyle şey hani küçük ayrıntı girebileceğim ve daha rahat yapabileceğim için hiç fark etmez. Bu başlığı da kullanabilirsiniz. Şöyle çok rahat çıkıyor. Diğer başlığı takıyorsunuz. Sonra zaten çok basit açtınız. İstediğiniz gibi tıraş oluyormuş. Erkek çocukların tıraş olması gibi. Bayağı şöyle fıttıdı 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 yüzünüzdeki bütün tüyleri kısaltabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, asla bir kökten çözüm değil, kökten almıyor. Sadece oradaki tüyleri makasla kesmek gibi düşünün. Bunu yine böyle erkeklerin tıraş makinesi gibi de düşünemeyebiliriz. Onların jiletli mi oluyor tıraş makinesi acaba? Hiçbir fikrim yok. Hiç bakmamışım Buğra'nın tıraş makinesine, bir bakayım ama bu tamamen bir makas, yani elektronik makas gibi düşünün. Sonra mesela bununla daha ince yerlere girerek kaşımın şurası, şu kısımlarını falan istediğim gibi alabiliyorum, şekil verebiliyorum. Kaş kısmına gelirsek Şimdi eğer kaşınızı kesmekte sıkıntı yaşıyorsanız, kaşınızla ilgili, bu arada şunu göstermedim. Şu an fark ettim ben de, o kadar kullanmıyorum ki orasını. Şurada bakın minicik de bir dişi var. Yani şu kısımla böyle kaşınızın çevresini, kaşınızın altını falan da alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu o kadar kullanmıyorum ve unutmuşum ki şu an fark ettim, varlığını bile unutmuşum. Ben bayağı haldır haldır ya bununla ya bununla girdiğim için bu uzun kısmıyla. Böyle de küçük bir kısım var yani daha ben ya aslında Aysel ben işte kaş çevreme iple alamıyorum, yapamıyorum, usturadan da korkuyorum, denemek de istemiyorum diyorsanız sizin için kaşınıza böyle ince ayar girebileceğiniz kısmı da var. Artı bunlarla da bitmiyor. Kaşınızı diyelim ki kesemiyorsunuz. Olabilir. Aslında böyle kaşı bence en gösteren şeylerden biri de kesebilmek. İşte o zaman kesemiyorum ben ya, kuaföre gidiyorum uzun bırakıyorlar ya da işte burası yamuk oluyor, şurası yamuk oluyor. Onun için de şu aparatı takıyorsunuz ucuna işte. Bunu taktınız. İster daha böyle azıcık toparlasın diyorsanız geniş kısmını takıyorsunuz. Yok ya birazcık kısaltsın diyorsanız bir de şöyle küçüklü kısmı var. Bu kısmı büyük kısma ya da küçük kısma takıyorsunuz. O size kalmış bir şey, nasıl kullanacağız. Sonra bayağı şöyle size göstereyim. Arkadaşlar kaşınızı tarıyorsunuz. Benim şu an kesmeyecek bu arada, onu söyleyeyim de çünkü ben kestim arkadaşlar. <laughs> Ben bayağı çünkü az önce, neyse bu şimdi tır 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 ses çıkarıyor, size geliyordu. Zaten şöyle bir ya yüzüme gözüme bakayım, bir kaşımı düzelteyim falan derken dedim böyle bir ürün var ve ben bunu tanıtmadım. O yüzden koştura koştura video başlattım ve bunu tanıtmak istedim. O yüzden kaşınıza da şekil verirken ve düzgün keserken işe yarıyor. Yüzünüzdeki tüyleri alıyor. Kaşınıza şekil verebiliyor. İnce ayrıntı girebiliyorsunuz ve bunların hepsini yaparken normalde ağda aslında surata yapmak bence çok da iyi değil. Çünkü böyle hasır diye çektiğinizde de orada bir derinize bir ziyanlık veriyorsunuz. Bulamadım. Zarar bence veriyorsunuz ve cildinizi esnetiyorsunuz falan. Daha bunu makine ne yapsın arkadaşlar? Yani bir mutfağa gidip yemek yapmadığı kaldı. Geldik bir videonun daha sonuna. Yine bir videoyu böyle bir ürünü öve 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 bitirdim. Çünkü gerçekten kötü hiçbir yanı yok. Bazı ürünler böyle benim için. Genelde de böyle bir ürünü çok övüyorsam size eminim ben onu çok uzun vadede kullanmışımdır. Yani mesela yeni aldığım bazı şeyler mesela bana aşırı heyecanlandırıyor. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum ama fark ederseniz benim videolarımı takip ediyorsanız bir tık daha temkinli konuşuyorum ama ben buna bayağı kefilim arkadaşlar. Yani ne diyorum size, yıllardır kullanıyorum. Hiçbir şeyini görmedim, kötüsünü görmedim. Yararını anlatmakla bitiremem. Eğer siz de şimdiye kadar ya ben Ne yapacağım bu yüz tüylerimi diyorsanız işte bence kesinlikle buna bir şans verin ve bence bu arada bu sadece kesme işlemi yaptığı için böyle bir zararı da yok. Yani kafanız çok rahat kullanabilirsiniz. Bu kılımı acaba işte çoğaltacak mı? Bu bir şey yapacak mı? Bu hiçbir şey yapmaz. Sadece düzgün kullanmanız lazım. Yani mesela şurada var tüyler. Tır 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 gidiyorsunuz. Dalıp da buraya giderseniz saçınızı da keser. Onu da söyleyeyim yani. O yüzden de bence böyle yüzünüze dikkatli kullandığınızda sizin de aşırı memnun kalacağınız bir ürün. Eğer bu ürünü kullananlar, ben zaten bunu biliyordum Aysel'cim ve çok seviyorum diyen varsa aşağıda lütfen yorumda bizle paylaşsın. Çünkü bence bu ürünü kullandıktan sonra biri çok da öyle sevmiyorum etmiyorum diyeceğini zannetmiyorum. Ya, ne beklediğine de bağlı gerçi yani. Şimdi ben böyle konuştum da çok iddialı konuştum. Yani şimdi ne beklediğinize de bağlı. Aşırı bir koyu tüyünüz varsa, aşırı sert yapıda bir tüyünüz varsa onu sevmeyebilirsiniz. Hemen şimdi ben bu ayrıntıyı açmak istiyorum. Eğer tüy yapınıza da bağlı. Eğer tüy yapınız aşırı koyuysa, aşırı sertse bununla aldığınızda tır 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 yani kestiğinizde orada böyle kötü bir görüntü de olabilir. İşte o noktada bir şey diyemem. Yine mecbur ağdaya büyük ihtimalle kökten kılınızı alacak, tüyünüzü alacak bir çözüme ihtiyacınız var. Ama yok be Aysel o kadar bir sıkıntım yok işte tüy seninkisi kadar falan diyorsanız o zaman kesinlikle buna bir şans verin. Şans verdikten sonra da tekrar videoma gelip benimle deneyimlerinizi paylaşın. Kendinize çok iyi bakın efendim. Umarım aradığınızda oh be sonunda aklımdaki soruya cevap bulduğum dediğiniz bir video olmuştur. Haftaya görüşürüz.